Ya da aşağıya ananı var ya bayıltırım bayıltırım. Bu ne lan adam ya Garen adam? Zavallı. Oğlum gideceksiniz. Lan. Adamları kovaladı lan geliyor. Lan gideceksiniz. Lan. Oğlum. Jotaro. Kısa mad. Yakalası. Oo! Toki'yi tomalay. Star <laughs> World. Oğlum getirden meyve suyu sparye ettim. Kapi palpi Büyük sanıyorum 6.75 lan çok iyi diyorum Küçücük bir şey gelmiyor lan. Oy Oyna para ek lan. Sağ Ya adam al zavallı. <laughs> Az önce sorayım ya. Alacağız burayı. Tamam güzel. Sen yani onda vurdun mu aldın tamam okey gerisi. Oo oh, Oh. Onda ama sen de olur aslında. Bir şey Ozan abi öldürme ya Ozan abi de. Sen niye mideme geldin lan eşek? Kanka şey, şey şey bunlar ölüyordu kanka. Ay ne diyorsun ya? Kes şunu kes şunu kes şunu. Yani. Seni sikler bence. Bitti kanka. Tamam. Sen görmedin değil mi? Ablanla konuşuyordun o sıra. Ama felaketti. O Yani. Gördüm de ablanla koşma refresi yaptım. Yani de o vezaret oyunu görmemek için. Do we? 5 saniye CT'yi yemiş. Burak, sakin ol kardeşim Ya sultan lan, yarala. Burada, burada, burada. Ay Zed'in ay bir tek değişim ay. var, var ya. Just team me up, please. Aa, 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 aa. Güzel kanka. Ya sen de hiçbir şey bilmiyorsun amca ya. Sen de Ne oluyor? Bir şey izliyorum. Senin amına koyarsan şimdi ortada. <laughs> <laughs>